Seni her özlediğimde sevgilim, gökyüzüne bakıyorum. Göğün mavisinde gözlerini görüyorum çünkü. Seni her özlediğimde bir tanem, denizlere bakıyorum. Ufuğa bakınca mucizeni görüyorum çünkü. Seni her özlediğimde bir tanem, kuşlara bakıyorum. O kanatlarındaki özgürlüğünü görüyorum çünkü ve aşkım, seni her özlediğimde adına isyan ediyorum. Seni özlemek istemiyorum ben. Ben seni yaşamak istiyorum. Seni her özlediğimde sana bakmak istiyorum ve seni sende görmek istiyorum sadece, sadece sende, sadece.